Wendy! Hayır, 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 hayır. Beni duyuyor musun? Aa, lütfen bir şey olmasın, lütfen. Ah, hayır, hayır, bunlar benim suçum. Eğer dolaptayken söylemiş olsaydım şimdi bu halde olmayacaktık. Ama çok korktum ve sen şimdi yaralandın ya da daha kötüsü ve benim söyleme şansım bile olmadı. Ben sana aşığım Wendy. Oh.
Aa, Dipper.
Wendy, ama bir dakika, yani bu o zaman... Aa, dur!
Ver o günlüğü bana. Asla. Çekil üstümden. Aa, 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 o, aa, aa. Ver dedim. Bu Dipper'a ait. Ver onu. Ona baltayla vur. Dinleme onu Dipper. Şekil değiştirici o.
Kimin kim olduğunu bilmiyorum. Bir işaret ver.
Aa, aa!
Hazır.
İçeri it.
Iı!
Ha? Ha?
Donduruldu. İşte bu.
İşte bu.
Hayır. Çıkarın beni buradan.
Hadi gidelim çocuklar.
<laughs> Kendini akıllı sanıyorsun, öyle değil mi Dipper? Ama karşındakinin ne olduğu hakkında hiç fikrin yok. Yazarı asla bulamayacaksın. Eğer ararsan hayal edemeyeceğin kadar kötü bir kaderle karşılaşırsın. Ve alacağın son biçim işte bu olacak.
<laughs> Bu gece zor uyursun.